Hepiniz bilim ve demokrasi ışığında yüksek öğretimi yeniden konuşmak isimli buluşmamıza hoş geldiniz. YÖK'ün kuruluşuna denk gelen bugün de bu etkinliğin öğrenci ve üniversite kenti olan Eskişehir'de yapılıyor olması ve bu gündem yoğunluğunda Sayın Genel Başkanımızın da varlığıyla bizi onurlandırması sadece bizler için değil tüm Eskişehirliler için gurur vericidir. Bunun için tüm Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Örgütü adına Genel Başkanımıza ve Genel Merkezimize yürekten teşekkür ediyorum. Bir ülkenin kalkınması çocuklarına sağladığı eğitimle mümkün olur. Ancak bugün ekonomik zorluklar yüzünden çocuklarımızın eğitim hakları ellerinden alınmakta, okullarda fırsat, fırsat eşitliği kalmamaktadır. Eşit eğitim hakkı en temel insan haklarından biridir. Fakat ne yazık ki bu hak yönetimlerin duyarsızlığı yüzünden her geçen gün daha fazla ihlal edilmektedir. Gençlerimiz gelecekten umudunu kesmiş, eğitimden yoksun kalmış, yarına dair hayalleri çalınmış bir durumda yaşam mücadelesi vermektedir. Son günlerde gündemi meşgul eden kayyum atamalarının, bu demokrasi katlinin ve ülkenin içinde bulunduğu onlarca sorunun, sefaletin, açlığın en temel sebebi en başta eğitim sisteminin katledilmiş olmasıdır. Hem de bilinçli ve sistematik şekilde katledilmiş olmasıdır. Eğitimi bilimsel ve çağdaş temeller üzerine oturtmak zorundayız. Tam da bugün de bu gündemler etrafında dahi liyakati esas almış ve çağdaş bilimsel temeller üzerine oturmuş bir eğitim sisteminin gerektiğini vurgulamak son derece anlamlıdır. Bu programın hem farkındalık yaratıcı hem de dinleyenler için son derece eğitici ve donatıcı olacağından hiçbir şüphemiz yok. Ben bu itibarla tekrar Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Suat Özçağdaş'a ve Genel Merkezimize bugün buraya gelen değerli akademisyenlerimize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum ve tüm katılımcılara verimli bir program diliyorum. Teşekkür ederim.